on üç Haziran'da sırada oldukça özel bir haberimiz var diyerek Muhammed Enes'i sizlerle tanıştırmıştık. O özel bir çocuktu. Filistin için çarpan yüreğinin sesini dinletmiştik. Diyarbakırlı Muhammed Enes'in kumbarasında biriktirdiği parayı Filistinli kardeşlerine göndermesi izleyenleri hem duygulandırmış hem de takdir toplamıştı. İşte o küçük kardeşimizle ilgili acı bir haber geldi. Muhammed Enes artık aramızda değil. Ancak fedakarlığıyla daha uzunca bir dönem unutulmayacaktır.
Evet, Muhammed abi e, topladığı parasını, e, hepsini, harçlığı, kumbarasını Filistin'deki Müslümanlara gönderiyor. Biz de temsilen ondan alıyoruz inşallah.
Kimileri bakıp görmez, kimileri de görür de hissetmez. Kimileri de vardır ki engellerine rağmen görür, hisseder ve yaşar demiştik. Onlardan birinin de Muhammed Enes isimli bu engelli çocuk olduğunu aktarmıştık. Diyarbakır'ın Sur ilçesine bağlı Davudan köyünde ikamet eden on üç yaşındaki Muhammed Yıldız, doğuştan bedensel engelli olarak hayata tutunuyordu. Onu özel kılan hayatın tüm zorluklarına rağmen kendinden başkasını düşünebiliyor olmasıydı. Filistin'de olup bitenleri sessiz ve tepkisiz kalmak istemeyen Muhammed, yardım çağrılarına katkı sunabilmek için kumbarasında biriktirdiği parasını Filistin'deki kardeşlerine göndermişti. Muhammed'in Filistin'deki kardeşleri için çırpınan bu yüreği izleyenleri duygulandırmıştı. Yaklaşık iki ay önce bu gıpta edilecek davranışla gündeme gelen Muhammed Enes artık aramızda değil. Geçirdiği rahatsızlık nedeniyle vefat eden özel çocuk Muhammed Enes'ten geriye bu unutulmayacak görüntüler kaldı.
Evet, Muhammed abi e, topladığı parasını, e, hepsini, harçlığı, kumbarasını Filistin'deki Müslümanlara gönderiyor. Biz de temsilen ondan alıyoruz inşallah.